Bismillahirrahmanirrahim. Burası Güney Türkistan bölgesinde Cevizcan velayetine bağlı Birlik Köyü. Gördüğünüz gibi rahmetli Mavişi unu var ve Mehmet unu var. Köyü hayratının burada bugün hizmeti açtı. Allah kabul etsin. Burası da bu köyün görüntüleri. Çocuklar da çok mutlu. Vesile olan kardeşlerimize ve değerli başlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Honey, no!